Hepinize merhabalar değerli dostlar. Hepiniz Y K S Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte T Y T Fizik, fizik bilimine giriş konusunu işleyeceğiz. O zaman dersimize başlayalım. Fizik nedir? Maddenin enerjisiyle ilişkisini inceleyen bir bilim dalıdır. Bakın, fizik neymiş? Maddenin enerjisi ile ilişkisini inceleyen bir bilim dalıdır. Yani maddenin enerjisini ve onunla ilgili de ilişkisini inceleyen bir bilim dalı fiziktir. Fiziğin alt dallarına geçelim. Fiziğin alt dallarının kodlanışı kamyonettir. İlk olarak mekanik. Mekanik nedir? Hareket, hız, ivme, dayanıklılık, dişliler, çarklar. Neye girer? Mekaniğe girer. Mühendislikleri ise inşaat mühendisliği ve makine mühendisliğidir. Elektrik, bilgisayar, T V, telefon, çamaşır makinesi, direnç, akım. Manyetizma, mıknatıs, magnetik alan, pusula, hoparlör, zil, buzdolabı ve vinç. Bunların ikisinin birleşimiyle de elektromanyetizma çıkıyor ortaya. Optiğe geçelim. Optik nedir? Işığı inceleyen bilimdir. Mercek olur, lens olur, mikroskop olur, ayna olur, fiber optik olur, kırılma olur. Yeter ki ışıkla alakalı şeyler olsun. Termodinamik ısının yani enerjinin madde içindeki ilerleyişini inceleyen bir alt dalıdır. İşte kalorifer olur, termometre olur, soba olur, yalıtım olur, termos olur. Hepsi termodinamiğe girer. Yani termodinamik demek ısı ve sıcaklıkla uğraşan alt dalı diyoruz. Isı ve sıcaklıkla uğraşan alt dalı termodinamik, ışıkla uğraşan alt dalı optik, elektrik ve manyetizma ile uğraşan alt dalı elektromanyetizma, hareketle işte hızla ivmeyle uğraşana da mekanik işte diyoruz. Devam edelim. Atom molekül fiziği yani kuantum fiziği de diyoruz biz buna. Elektron, proton, nötron gibi parçacıkların davranışlarını, atom bağlarını inceler. Neymiş? Elektron, proton, nötron gibi parçacıkların davranışlarını, atom bağlarını inceler. Yani e, bunların şeyini inceliyor arkadaşlar. Davranışlarını. Nükleer fizik deyince aklımıza çekirdek fiziği gelecek. Atom çekirdeğindeki saklı enerjiyi inceler. Füzyon ve füzyon tepkimeleri var. Füzyon dediğimiz şey atom bombası iken füzyon dediğimiz şey hidrojen bombası. Füzyon çekirdek dağılması, füzyon çekirdek birleşmesidir. Nükleer santral elektrik üretimi.
Katı hal yoğun madde fiziği. Kristallerin enerji altındaki davranışlarını inceler. İşte nanoteknoloji, yarı iletkenler, çip, işlemci, entegre, flash disk katı hale girer. İşte ısı, ışık, manyetik alan, elektrik bunları inceliyor. L C D ekran, likit sıvı, kristal. Katı hale kristalleri, kristal katıları inceliyor. Yüksek enerji ve plazma fiziği de nedir? Ee, işte yüksek enerji maddenin en küçük yapı taşını arar. Plazma fiziği de maddenin dört halidir. İşte, e, plazma nedir? Toplamda nötrdür. Aşırı iletkendir. Enerji yoğunluğu yüksektir. İşte evrenin yüzde doksan beşi plazmadır. Yapay olanları yanan floresan lamba, doğal olanları ateş, işte yapay olanı plazma T V, doğal olanı iyosfer gibi örnek verebiliriz. Gözlem çeşitleri nitel, nicel gözlem olmak üzere ikiye ayrılır. Nitel gözlem beş duyu ile yapılan kesin olmayan gözlemdir. Nicel beş duyunun yanında ölçme aracı ile yapılan kesin gözleme biz nicel gözlem diyoruz. Ondan sonra bağımsız değişken, bağımlı değişken ve kontrol değişkeni var. Bağımsız değişken herhangi bir şeye bağlı değildir. Kendi kendine değişebilir. Ama bağımlı değişken e, bağımsız değişkene bağlıdır. Kontrol değişkeni de deney süresince sabit tutulan değişkendir. Yani bunu değiştiremeyiz. Kontrol değişkenini değiştirme imkanımız yok. Diyelim. Devam edelim. Bilimsel bilgi kesin değildir. Zamanla değişebilir. Deney mecburi değildir. Kanun, teori, hipotez hiçbiri birbirine dönüşmez. Fizikteki temel büyüklükler kısa muz diye kodlanır. Kütle, işte ışık şiddeti, sıcaklık, madde miktarı, akım şiddeti, uzunluk, zaman. Kütle nedir? Kilogram. Işık şiddeti kandela. Sıcaklık nedir? İşte Kelvin. Akım şiddeti ampermetre, amperdir. Madde miktarı mol. Uzunluk metre, zaman saniye diyebiliriz. Tabii kütle eşit kol teraziyle ölçülür. Işık şiddeti neyle? Fotometre ile. Sıcaklık, e, sıcaklık termometre ile. Akım şiddeti ampermetre ile. Madde miktarı bir şeyle ölçülmez. Uzunluk metre ile, şerit metre ile ölçülür. Zaman da saniye ile. Saniyede kronometre ile ölçülür. S I birim sistemi demişiz burada. Burada ha, bir şey yokmuş. Türetilmiş büyüklükler nedir? Türetilmiş büyüklükler hacim, hız, ivme, momentum, kuvvet, enerji, yani temel büyüklüklerin dışında kalan büyüklüklerdir.
Vektörel büyüklükler yönü ve birimi olur. Başlangıç noktası yönü olan büyüklüklere vektörel büyüklükler deriz. Doğrultusu da olur tabii bunların. Ee, skaler büyüklükler yönü yoktur bunların. Yön önemsizdir diyebiliriz. Devam edelim. Bilim araştırma merkezleri. İşte ASELSAN nedir? Askeri Elektronik Sanayi. TAEK nedir? Türkiye Atom Enerjisi Kurumu. NASA nedir? Amerika Hava ve Uzay Ajansı. E S A nedir? Avrupa Uzay Ajansı. CERN Avrupa Nükleer Enerji Ajansı diyebiliriz. Yani bunlar da böyle. TÜBİTAK neymiş? Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu. Fizik bilimine bir iş bu kadar. Yani bunda bir şey yok zaten. Kolay şeyler. Bunlar kolay şeyler. Bugün sizlerle birlikte fizik bilimine giriş konu anlatımını yaptık. O zaman bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.